Günaydın. Minik kedi. Zıplaman lazım, zıplaman. Anneciğim. Hadi zıpla. Hadi jump, jump, jump. Hadi zıpla. Sevgilim. Zıpla hadi yavrucuğum. Hadi bunu başarabilirsin. Hadi. Hadi dünya. Mutlu musun? Mutlu görünüyorsun. Bizden günaydınlar efendim. Saat 1 çeyrek geçiyor. Günaydın dediğime bakmayın. Bizim günümüz çok oluyor başlayalı. Bir şeyler yaptım bile. Bakalım neler yapmışım. Kahvaltımı ettim. Kahvemi yaptım. İçtim. Şimdi değil, bayağı oluyor. Bir saat, hatta neredeyse baksanız 2 saat oluyor. Slow cooker'a yemeğimi koydum. Tavuk göğsü var bunun içinde. Bir parça tavuk budu var. Yeşil fasulye var. Ve neydi? Creamy garlic butter. Böyle sarımsaklı butter, yağ, sarımsaklı margarin tadında sos var. Onlarla pişireceğim. Pişiyor yani. Akşama hazır olması lazım. Azıcık bir bulaşığım var. Onları yıkayacağım. Sonra size oturup makyaj videoları, ya daha doğrusu günlük video, makyaj videosu, bitenlerimi de çekmek istiyorum. Bakalım çekebildiğim kadar video çekeceğim Anatolia izin verdiği müddetçe. Sonra da akşam işe gideceğim. Bugün benim için oldukça verimli bir gün olacak diye ümit ediyorum. Hadi başlasın gün. Selamlar tekrar. Şimdi yüzümü yıkadım. Bugüne başlayacağım ve video çekeceğim vesaire vesaire. Dün size dünkü vlogda göstermiştim şu yavruyu Ole Henriksen'in gönderdiği. Sizin yanınızda ilk defa, sizin karşınızda ilk defa denemek istedim. Bakalım nasılmış. Tabii cilt ürünleri genelde bir kullanışta anlaşılmıyor ama en azından yapısı, şuyu buyu nasıl, sevdim mi sevmedim mi anlayabilmek açısından bugün onu kullanmak istedim ve sizin karşınızda kullanmaktan daha iyi ne olabilir diye düşündüm. İçinden iki tane, pardon, bir tane serum, bir tane jel. Jelle serumun kullanım anlamında farkı ne bilemedim. Çıktı bir tane de krem. Şimdi serumla kremi mi kullanmam gerekiyor önce? Üst üste mi kullanmam gerekiyor? Hemen bakıyoruz. Önce bu yavru. İçinde kolajen olan, C vitamini olan, cildi aydınlatmaya ve gerginleştirmeye yarayan bir antioksidanlar falan olan bir serum. Diyor ki önce bunu sür yüzüne günlük olarak gündüz vakti. Tamamen emildikten sonra da nemlendirici sür. Önce serum sonra nemlendirici. Okey. Hadi deneyelim bakalım. Şöyle kutusu. Önce açmak gerekiyor. Oh, okey. Genelde birkaç şey almak gerekir ya. Ne kadar sürmek gerekiyor acaba? İki pompa sürdüm ben. Oh, muhteşem kokuyor. Aa, çok çok güzel kokuyor. Ne gibi biliyor musunuz?
Ay çok güzel. <laughs> Bir şeye çok benziyor ama neye? Böyle tatlı, hafif turunçgilimsi ki ben turunçgil kokusu sevmem. Ama bu hafif bir şeye çok benziyor. Tamam, gene benim başladı bir şeye çok benziyorlarım. Bulacağım, bulup söyleyeceğim. Çok güzel bir kokusu var. Şekerlimsi böyle turunçgilimsi, şekerlimsi. Ağzımın kenarında siyah bir şey oluşuyor. What the hell is that? Tam şeyden bunu sürmeden önce yüzümü yıkadım. Yapış yapış şu an suratım. Serumdan ötürü. Muhteşem kokuyor ama kokusunun neye benzediğini çıkaramadım. Çıkarıp söyleyeceğim size. Süper. Sonra iyice yüz bunu emdikten sonra diyor yüz nasıl emer? Yapışkan his gidince mi acaba? Evet, hafif sanki azalıyor. Bu esnada onun emilmesini beklerken gene Ole Henriksen'in yine dün gösterdiğim göz jelini süreceğim. Şimdi ben son zamanlarda bana gönderilen her şeyi benim için göz kreminde üst nokta olan Lancome kremini kıyaslıyorum. O yüzden bilemeyeceğim ama şimdi bir de jel olması beni sanki benim istediğim kadar nemlendirmezmiş gibi düşündürüyor. Ama göreceğiz. Kapakta olanı alıyorum. Şöyle ilk defa kullanacağım karşınızda. Şöyle. Bu ne yazık ki hiç güzel kokmuyor. Salatalık gibi kokuyor. Bilmiyorum, ben salatalık kokusu sevmediğim için belki bana çok güzel gelmedi. Göz altıma sürüyorum. Jel gibi, <laughs> bildiğiniz saç jölesi gibi kıvamı. Yoğun kıvamlı, böyle hafif kıvamlı bir jel değil. Bu yapış yapış bir his. Bilmiyorum emilince gider mi? Bir yandan Anatolia yanında çıldırıyor. Her zamanki gibi. Anneciğim. Nasıl abartıyorum? Çocuğun çıldırdığı falan yok. Hıkmık ediyor. Şu an belki biraz kalınca bir katman sürmüş olabilirim. Bu da. Salatalık kokuyor. Salatalık kokusunu sevmiyorum. Bayağı yoğun buram buram bir salatalık kokusu var. Şimdi o dura dursun. Evet. Serum neredeyse tamamen emildi. O yapışkanlık gitti. Şuralarımda azıcık kaldı. Azıcık alnımda var ama yanaklarım kurudu diyebilirim. Şimdi şu kremine bakalım. Anneciğim, sevgilim. Krem diyor ki çok hafifmiş yapısı, köpüksüymüş. Cilt tonunu düzenliyormuş ve yumuşatıyormuş. İçinde antioksidanlar varmış. Yukarı doğru sürün böyle diyor. Serum <laughs> ne var senin içinde çocuk? Her baktığımda da gülüyor. Ne var? Ne var? Evet. Evet. Kaynatıyor. Kızım, kızım. Hasta edeceksin kendini. Boğazını acıtacaksın. Bu yeni modası bu ses. Anneciğim. Şunu süreyim. Anatolia. Oh.
Her kokladığım şeyin burnumun içine yapışması. Bir dakika, şu kaynatanla bir uğraşayım, geleceğim, dur. Ay, son anda o gülüşü ağlamaya döndü sevgilim, ağladı. Şimdi kucağıma alır almaz güldü tekrar. Bir annenin çocuksuz krem sürdüğü nerede görülmüş değil mi? Göz kremi yapış yapış. Kaşlarımı yapıştırdı, göz kapaklarımı yapıştırdı. Krem erken söylemek istemiyorum ama şimdilik pek bayılmadım. Okey. Yüz serumun yapışkanlığı gitti. Şimdi kremi süreceğim üstüne bir tek elle. Şöyle. Biraz da sana süreyim mi? Oo, bayağı yumuşak yapısı. Bu normal krem gibi. Hatta neredeyse kokusu denebilecek bir koku. Yani çok hafif. Gönül ister ki iki elle rahat rahat süreyim ama istenilenler her zaman gerçekleşemeyebiliyor bu anlamda. Yalnız kremin yapısı yumuşacık. İyice şöyle. Ah, kremin yapısı güzel. Bunlar ilk sürdüğümdeki his testi bu. Çünkü gün içinde nasıl duruyor, yağlandırıyor mu, yağlandırmıyor mu, ne bileyim daha neme ihtiyaç duyuyor muyum, duymuyor muyum? Bunların hepsi denedikten sonra söylenebilecek şeyler. Ama ilk sürdüğümdeki his testinden kremde serumda geçti. Göz kremi ise bir dakika. Of, no, hayır, felaket yapış yapış. Göz kremini sevmedim. Bir sonra bir şans daha vereceğim ona bir ara. Belki yarın. Belki gece yatmadan önce daha az sürerek belki fazla sürmüş olabilirim ama şu an göz kreminin duruşunu hiç sevmedim. Makyaj altında nasıl duracak bilmiyorum. Yüzüme baktığımda normal yıkanmış, <laughs> kremlenmiş yüz gibi görünüyor. Herhangi bir haliyle daha bir kullanımda bir fark yok. Bakalım ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde fikirlerim ne olacak? Çikipo, çikipo. Bakalım senin fikirlerin ne olacak? Ups, biz gidiyoruz.
Doing lately is drying the hell out of my lips, and I
Hello. Hello, hello, hi Jim, çık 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 çık.
love it, love it, love it, love it. So I'll do
Goodbye, goodbye, bye Jim, çık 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 çık.
go in with this thing that I drying out my lips.
Suratından belli oluyor mu? Az önce uyudu. Şimdi uyandı. Suratın pembeliğinden belli oluyor mu?
YSL in the number 8.
Oluyor mu? Anneciğim. Uyudun uyandın mı? Sevgilim. Annen açlıktan öldü, biraz o yemek yiyebilir mi? Yok, kırmızı. Yüzünde izler çıkan. Yüzünü yiyeyim. Zeytin kokunu yiyeyim. Zeytin gibi kokuyor bu çocuk. Benim kızım zeytin kokulu. Zeytin kokulu. Zeytin kokulu.
It just dries my lips, and I'm getting dry patches kind of in the inside of my lips, and I've been just like fighting trying to peel off, and hence they're bleeding.
Zeytin kokulu. Zeytin. Zeytin gözler. Zeytin kokulu. Oh, mis gibi.
And It's just causing problems. But
Banyo vakti gelmiş ama banyo vaktimiz gelmiş. Oy. Normalde her gün yıkamaya çalışıyoruz. Dün yıkanması lazımdı. Fakat çocuk 7'de kucağımda uyuyakalınca banyo olmadı. Bugün yıkanması lazım. Kesinlikle size söyleyebilirim. Kesinlikle size şunu söyleyebilirim ki bugün bu çocuğun yıkanması lazım.
because that's my disclaimer, is that it's very dry
Evet. İster. Bir yandan da Bombshell Sweet diye bir kadın izliyorum YouTube'da.
it is for me. Even when I put a balm, I don't know.
Şimdi bir şeyler yiyeceğim çünkü çok açım, çok açım.
So I'm going to take this
Dün yaptığım karnabahardan mı yesem? Yoksa beklesem de slow cooker'dakini mi yesem?
and I just dab it in.
Ha sevgilim, hangisini yiyelim?
And it's such a beautiful
Minik şişko. Minik şişko. Charlie'nin göbeğini zıplatması çocuk. Anneciğim, annen işe gidecek birazdan. Ne hissediyorsun? Ay, o hiç umurumda değil. <laughs> Kuzum. Charlie kapkara. Çocuk bembeyaz kucağında. You look so dark. And she looks so pale.
I'm dark. Stop eating me.
Angels.
Stop eating me.
Angels. Angel cake, angel cake, is there something bothering you? Angel cake, angel cake, this is not your fault.
Booty, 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 boo.
<laughs> Salak salak şarkılar söylüyor. Aşkım, what is a new song I'm telling to her? That very short one, remember?
I don't know.
Angels. Angels.
Angels, angels, lots of angels.
I'm so stupid. Anatolia'ya söylediğim yeni şarkı bu.
I don't know.
Angels, angels, lots of angels. Şarkı bu kadar.
Angels, angels, lots of angels. Angels, angels, lots of angels.
Lots of angels. Angel cakes. Salyalı cakes.
I got you. I got you.
Pikachu.
No, it's Peekaboo, not Pikachu.
Peekaboo. Chickapoo.
I don't catch her. She's not a Pokemon.
Chick hey.
<gasps> Say hi, mommy.
Anneciğim.
Say hi, mommy. Wave.
And what do you call me?
Wave.
Mommy?
Wave.
Say it, dummy. What do you call me?
Want me to call you what I have you on my phone?
<laughs> No. Call me the other one. Me?
Huh?
I wanna slap you so bad. Right in your mouth. <laughs> Dedim sana bir tane çakmak istiyorum. What do you call me? Mommy monster, don't you?
Yes, Mommy Monsters.
Ah sevimsiz.
Mommy Monsters.
Ah tatsız.
It's Mommy Monsters.
Charlie benim bana mommy monster diyor. Sensin monster. From now on I'll call you dummy monster.
You.
<laughs> <laughs>
I'm going to call you what I have in my phone.
No, you can't.
And I did that because you complained about what else I had in my phone.
Okay, normalde Charlie'nin telefonunda my wife yani eşim diye kayıtlıydı. Sonra gitmiş onu Bilgen yapmış. Dedim sen neden my wife'tan Bilgen'e döndün? Neymiş efendim, beni arayacağı zaman my wife M ile başladığı için çok aşağılarda kalıyormuş. Bilgen B ile başladığı için alfabetik olarak daha yukarıda olduğundan daha kolaymış. Ben buna laf ettim diye gitti beni bambaşka bir şey olarak kaydetti. Söylemeye dilim var ve <laughs> değiştirmedi. Telefonda hala o şekilde kayıtlıyım. You're a jerk. <laughs> I'll save your name as jerk.
Okay.
From Charlie you will go to jerk.
Okay.
<laughs> I love you so much. <laughs> Okay. Ben ne yazık ki bu iki dünya balını bırakıp işe gitmek zorundayım. Hiç istemesem de. Time to go. Çok tipsizim, çok tipsizim, çok tipsizim sevgilim. Çok tipsiz. Ay. Her drool is on your hand. Going down on your hand. Kahvemi bitirmeye çalışıyorum.
I'm used to it. I'm used to it.
Günün ikinci bardak kahvesi ama biraz devasa kafam kadar olduğu için işe gitmeden önce onu bitirmeye çalışıyorum. Bugün 5-11 çalışacağım. 11'e kadar gözlerimi açık tutsun. Makyajım mı akmış benim? Püf, gidiyorum. Güneş diyecektim az daha. Arabanın ışığı nasıl çılgınca gözümü alıyor. İşten çıktım saat 11.30, geberiyorum yorgunluktan. Charlie beni almaya geldi sağ olsun. Şimdi eve gidiyoruz ve artık bugünü bu şekilde bitireceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir bu vlog. Yarın çalışmıyorum. Yuhu ve Loretta teyzenin doğum günü. Loretta teyze bana şey diyordu. Şimdi Imperial Beach diye bir yer var.
Where the sharks are.
Okyanus kenarı. <laughs> Evet. Okyanus kenarı. Orada doğum gününü kutlayacak. İşte okyanusa gireriz falan diyordu. Benim de çok huyumdur. Çok girerim biliyorsunuz. Bugün haberlerde izledik Imperial Beach'te. Tam da ona gitmeyi planladığı yerde köpek balığı görülmüş. Okyanus zaten köpek balığı olması normal ama hani kıyılarda pek görülmüyor diye biliyorduk. Köpek balığı görülmüş bugün. Şöyle söyleyeyim size, yarın ne ben ne Anatolia ne Charlie okyanusa girmiyoruz. Diğer aile fertleri girmek isterlerse kendilerini uyarmakla yükümlüyüm. Ama kendileri bir girmek isterlerse, ama biz üçümüz hiçbir durum ve şart halinde girmiyoruz. Charlie çok isterse kendisi gene girebilir. <laughs> Ama Anatolia ve ben girmiyoruz. Böyle. Zaten çok niyetim yoktu yani açıkçası. Ben okyanusa 5 senedir girmemişim. Bugün de girmesem bir şey kaybetmeyeceğim yarın da ama köpek balıklarını duyduktan sonra şöyle söyleyeyim size. Hayır. No. Niyet. Ohi. Aklınıza gelebilecek bütün dillerde hayır, hayır ve hayır.
9.
Sizin bildiğiniz başka diller varsa nine. Onları siz de yazın. Hayır. Okyanusa girmiyoruz. <laughs> Okey. Biz gidiyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Videoları ayrı ayrı yayınlama kararım. Bu parçasını sizin saatiniz akşam 8.30 gibi yayınlayacağım. Çünkü içinde kahve içiyorum. Yemek muhabbeti var mı bilmiyorum ama makyaj kısmını erken yayınlayacağım. Gideceğim şimdi. Çocuğum uyanırsa onu doyuracağım. Uyanmazsa kendim bayılacağım, uyuyacağım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşçakalın.